Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Anne ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Anne ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah.
Var mı şöyle sesi güzel ben de söylerim diye? Yok mu hiç köyde arada? Hocamıza teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık, emeğine sağlık, hakkını helal etsin hepimizden. Muhtarım senin varsa söylemek istediklerini sen söyle. Sonra da ben bağlayayım. Ben aslında bir şeyler ekleyecektim ama saate baktım. Şimdi yaşlılarımız falan da var. Daha fazla <laughs> tutmayayım sizlere. İnşallah nasip olursa başka bir toplantıda da o arayı, kurtuluş mücadelesini vesaireyi konuşuruz. Pek çok mevzunun aslında bize anlatıldığı gibi olmadığını da görürüz. Salim Hocam sana vakit kalmadı. Tamam. Başka bir zaman nasip olursa inşallah. Hoşlarına gider derler ki ya kaymakam bir kere yapmıştı bir daha yapsa derler. Bir gün yine geliriz bir akşam. O gün de inşallah seninle yaparız. Tamam. Muhtarımız biraz bir şeyler söyleyecek. Ondan sonra da konuyu bağlar. Dağılırız.
Sayın Kaymakamım, değerli misafirler, kıymetli komşular. Konumuz çok güzel bir konu. Tarihini, geçmişini bilmeyen milletler sürekli kaybetmeye mahkumdur. Bizim Allah'a şükürler olsun ecdadımız tarih yazarak, destan yazarak bugüne kadar al bayrağımızı ilelebet göklerde dalgalandırmıştır. Bayraklar inmez, ezanlar susmaz, vatan bölünmez. Bu slogan dillerden düşmediği müddetçe evvelallah bu ülkede parçalanmaz. Burada Sayın Hocama, değerli kaymakamıma ve değerli katılımcılara da teşekkür ediyorum. Böyle bir ortam sağladılar bize. iki yüz elli üç bin insan, bir vatan evladı, bu vatan için Orada canlarını, kanlarını damla damla toprağa düşürürken bugün orada şehit olanları da basit görmek, basitleştirmek bir vicdanlı insana, bir vicdanlı Türk milletine de yakışmaz. Onların ismi zikredildiği zaman, o günler zikredildiği zaman bir Müslümanın, bir Türk evladının, Türk kanı taşıyan bir insanın tüylerinin ürpermesi gerekir. Tüm şehitlere Cenab-ı Allah kanı kanı rahmet eylesin. Bizleri de tüm insanlığı da onların rahmetine nail etsin. Cenab-ı Allah hepimizden razı olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Muhtarımıza bu güzel konuşması için teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Ben konuyu çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Hakkınızı helal edin. Bu saate kadar tuttuk sizi. Teşekkür ediyoruz. Biz buraya gelsek de burası boş kalsaydı bir daha gelmeye yüzümüz olmazdı. Ama inşallah artık daha sık gelmeye yüzümüz var. Allah Ezineli Yahya Çavuşların ruhunu bu memleketten eksik etmesin diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler.